Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay.
Ben de Güneş.
Geri dönüp bunu yapacağımıza gerçekten inanmıyordum ama El Turco'nun son 3 bölümünü izledik ve ona bir final çekelim istedik. Çünkü izlediğimiz şey Marvelous Performance. <laughs> Evet, ne diyorsun?
Yani ne izledik tam şu an ben onu şey yapamıyorum. Hani çok detaya girmeyeceğim. Kopuk kopuk skeçler, sonradan eklenmiş sahneler, platform değişikliğinden kaynaklı olduğunu düşündüğümüz kırpmalar.
Yani muhtemelen bu diziyi 8-10 bölüm falan planlamışlar. Yani çünkü öyle bir kırpmışlar ki çekmişlerdir yani, atmışlar çöpe belli.
Belki de çekmişler.
Hani ilk 3 bölümde konuşurken söyledim ya ben, ya bir şeyler olması lazım burada. Bunları kesmişler dediğimiz şeyleri bence hakikaten kesmişler yani. Çünkü ikinci bölümden üçüncü bölüme geçerken ne olduğunu anlamıyorsun. 3'ten 4'e geçerken ne olduğunu anlamıyorsun. Yani her bölümün arasında öyle bir kopukluk var ki bağlayamıyorsun araları.
Bölüm arası kopuklukları geç, bölüm içi kopukluklar var.
Evet, aynen.
Hani bir sahneden diğerine giderken nerede olduğunu unutuyor. Hani bir yere gidiyorlar, 3 kişi dönüyorlar 2 kişi.
<laughs> Evet. İki kişi
Hani diğer adam nereye kayboldu? O 30 dakika sonra falan bir şey uydurmuşlar ona. O da oradan çıkıyor geliyor falan.
yönetmen unutmuş, demişler ki ya şu salağı da getirin köyden, işte kamptan bir şey araklamış olsun. Kamptan arakladığı şey de gizli top çizimleri falan böyle.
Ya gerçekten şey böyle hani kopuk kopuk ne olduğu pek anlaşılmıyor.
<laughs>
Ya aslında anladığım kadarıyla Disney platformunun klasik woke hareketlerine kendini kaptırıp burada bir şeyler çıkarmışlar bence.
Aynen.
Bir şeyler yapmışlar ama Disney'de yayınlanmayıp Gain'e geçip sadece Türkiye'de yayınlanan bir diziye dönüşünce anladığım kadarıyla bir sürü şey buradan kesilip alınmış.
Hı hı. Hı hı. Yani gay in sahneleri çıkarmışlar diyeyim.
Yani unutmadan istersen spoiler uyarımızı verelim.
Evet arkadaşlar, birazdan konuşacağımız her şey çatır çutur spoiler içeriği olacak. İzleyip döndükten sonra bize katılın. Eğer izlediyseniz de yolumuza devam ediyoruz.
Biraz konu anlatalım. Ben çok hafif bir özet yapacağım 3 bölüme. Köy direniyor.
Aynen.
Köy, yani adamlar kendi köylerini işgal ediyorlar.
<laughs> Bir de galip bir komutan olarak döneceğim.
Tamam mı? <laughs>
<laughs>
Ya amaç da şey, Trento'ya, yani bir şehre, bir krallığın içindeki bir prensliğe, Trento Raptors'ın prensi var.
Trento Raptors.
Prensliğe dönecek adam prensliğe kahraman olarak dönmek için böyle 35-40 kişiden oluşan bir kasaba olan Moena'yı işgal edip yenip onların köylülerini kılıçtan geçirip zaferle döndüm diyecek. Yani hedef buymuş. Köy abi, köy direniyor.
Helal olsun sana.
Nasıl direniyor? Tam 3 saatte kılıç kullanmayı öğreniyorlar.
Aynen. Ok atmayı öğreniyorlar.
2 saatte ok atmayı öğreniyorlar.
El bombası yapmışlar bu arada.
Aynen, bombalar, el bombaları yapıyorlar.
Aynen.
İşte kazıklar dikiyorlar. Kılıç yapıyorlar 3 saatte.
Aynen.
3 saatte kılıç yapıyorlar abi.
Yani.
Yani onlar yapılıyor, sonra köy direniyor mireniyor bir şeyler. O köyün direndiği anda, hani köy daha işgale uğramadan, peki cadımız ne diyor? Ben diyor bir evime gideyim ot toplayayım.
Ben ot toplayayım. Gecenin <laughs> köründe ot toplaya gitmiş.
<laughs>
O esnada köyü basıyor şeyler, askerler.
Şimdi gecenin köründe ot toplamaya gidiyorlar. Sonra peki bizim Hasan Balaban ne yapıyor?
Ben kız almaya <laughs> gidiyorum diyor ya.
Ben kız almaya gidiyorum diyor. Ata biniyor gidiyor.
Ya sikmişim köyünüzü diyor. Gidiyor işte yani.
Kuşatma başlayacak. Köyün kapıları kapalı.
Hı.
Değil mi? İçeriden bir adam çıkıyor. Kimle buluşuyor? Marco di Vicenza mıdır nedir?
Ha, aynen.
Onunla buluşuyor. O ona diyor ki hançer veriyor. Diyor bu Türklerin kalbini öldüreceksin. Tamam. Geri dönüyor. Şey var, vahşileri var bu Marco'nun.
Hı.
Orman adamları kurt uluyorlar. Av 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 falan.
Aynen. Aynen.
Onlar da rav rav rav.
Rav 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 diye geliyorlar işte.
<laughs> Onlar nereden geliyor?
Ha.
Şey, mezarlık var.
Bilmiyoruz onlar.
Oraya bir giriyorlar.
Onlar da şehrin içine bir yerden girmişler işte ama <laughs> nereden girdiler belli değil.
Giriyorlar.
Yani.
O şey onu öldürüyor.
Ha.
Debecal mıydı neydi?
İşte öyle bir şey.
Onları öldürüyor.
Desibel, desibel adam.
Kız yaralanıyor.
Hı.
Sonra bu kızı, yaralanan kızı kimse görmeden kiliseye sokuyor. Kilisenin kapısı köyün ortasında.
Tabii tabii.
Sonra meğersem o hain kimmiş?
Papazmış. Bu arada yani Can Yaman bu arada 5.
Papazmış.
bölümde falan papaz olduğunu anlıyor ama ha orada anlıyor, indirmiyor falan.
Şeyde anlıyor da orada anlıyor.
Yani bir sürü bir sürü saçma sapan sahne var ya sona doğru.
Diyor gel diyor bir confession ya şey günah çıkarayım diyor. Orada anlıyor ben diyor tam öldürecekken adam geliyor falan.
Ha,
Hani peki bir şey diyeceğim.
çok fazla şey var ya.
Çok anlatacak şey var. Çok giremiyorum.
Ya hiç girmeye gerek yok yani.
Kuşatmada can yani şehrin en iyi dövüşen adamları kim abi?
Ha. Oo! <laughs> İşte Türk.
Oraya gireceğim en iyi o değil.
Aa, barbar Türkler aynen.
En iyi dövüşen adamlar kim?
Ha, Türkler.
Türkler. 3 tane Türk var kaldı. Biri öldü.
Aynen.
Kuşatma başladı. 3 Türk kaldı. Bir tane de Teutonic Knight var.
Ha, 3,5 diyelim o tek kollu o krallığı yani.
4 tane dövüşçü var. Yani tek kol mek kol. Fena değil. Dövüşüyor herif.
Aa niye? Bıdık kız var. 20 tane falan asker öldürdü.
<laughs> Bu da kız. Şimdi bu adamlar abi bütün kuşatma boyunca ne yapıyor? Ya bak kuşatmada kadınlar ok atıyor.
Abi evi aynen.
Merdivenden aşağı adam atıyorlar.
Bu üç tane Barbarian Turkish Soldiers Janissary'ler evin üst katında omuz omuza verip ağlanıyorlar.
Ağlıyorlar. <laughs> Ağlıyorlar kardeşlerim.
Kardeşlerim savaşa gireceğiz. Şöyle savaşacağız. Gazamız şöyle olsun.
Aşağıda millet birbirini kesiyor.
Aşağıda <laughs> 200 kişi falan öldü bu arada.
Aşağıda millet birbirini kesiyor. Köyün en iyi 3 savaşçısı ağlıyor falan.
Ha.
Bu arada kuşatma esnasında cenaze namazını <laughs> kılıyorlar.
Hatta ha, tabii tabii cenaze namazı falan kıldılar.
Allah Allah. Peki Can Yaman'ın ya Hasan Balaban'ın aklına müthiş bir fikir geliyor kuşatmanın ortasında.
Ha. Abi ben gideyim düelloya gideyim diyor. Ben bunu düelloda bire bir de alırım bunu diyor.
<laughs> Duello.
Düelloya davet ediyor.
<laughs>
Diyor ki seni Belçika'da çok güzel savaşmışsın diyor. Düelloya davet ediyorum seni diyor. Ha.
Düelloya nasıl davet ediyor? Nasıl çıkıyor abi?
Abi ön kapıdan <laughs> çıkıyor.
Ön kapı. Hani kuşatma anında.
Kuşatmadaki şehirde ön kapıdan çıkıyor. Bir de abi sana bu kılıcı ters tutmayı kim öğrettiyse
Hani kabzasından tutup aşağı doğru tutuyor sanki şey gibi böyle ekmek bıçağı tutar gibi.
Yani o dövüş sahnesini sana kim öğrettiyse lanet olsun. <laughs> Yani kılıcı niye ters tutuyorsun abi sen?
Abi şimdi kılıç ancak bir yerden sessizce gitmek istiyorsun ve önünü görmen lazım.
Aynen. Aynen.
Orada sessizce ilerlerken böyle aşağı doğru tutabilirsin kılıcını.
Ha. Hem çarptırmamak için hem de önünü rahat görmek için.
Çap tutarsın. Ha, tam böyle gidebilirsin.
Aynen.
Ama dövüş anında senin elinde bir tane zırh yoksa seni ne koruyacak diğer kılıçtan?
Aynen. Aynen. Kılıç.
Kılıç. Kılıcı böyle önünde tutman lazım.
Aynen.
Önünde başka şansın yok abi.
Yok. Bir de hani karşındaki insanla mesafe oluşturman gerekiyor. Çünkü kılıç dövüşündesin.
Ya her şey
Kılıcının olmasının sebebi o 1 metrelik mesafeyi yaratmak zaten.
yaratacak ya da üzerine gelirken böyle tutacaksın ve kendini savunacaksın.
Ha. Git kafa at abi o zaman. Niye kılıcı ters tutuyorsun yani?
Hani kılıca kafa atacak değilsen kılıcı arkanda ters tutarak bir hançeri böyle tutabilirsin.
Ha. Yani. Aynen.
Ama orada zaten hançer dövüşüdür.
Aynen.
Hani şeye ihtiyacın yok, mesafeye ya da kendini korumaya.
Aynen. Zaten gireceksin yakına yani.
Zaten yapacaksın.
Aynen.
Zaten anladığım kadarıyla dizinin ilk 3 bölümünde Hasan Balaban hançer kullanarak dövüşüyordu.
Aynen.
Ve öyle öğrenmiş. Dizinin geri kalanında Teutonic Knight buna kılıç verdi.
Aynen.
Kılıcı da öyle tutuyor. Ama o iş öyle değil.
Osuruktan teyyare yazmışlar bir şeyler ya.
Peki bu adam çıkıyor. Yani o bütün kuşatmanın içinden çıkıyor, gidiyor.
Hı.
Kamplarına giriyor.
İşte düelloya davet ediyor da yani. Sonra düelloya davet edip kamptan yürüyerek geri çıkıyor.
Yürüyerek gidiyor.
Bırakıyorlar adamı.
Bırakıyor. Peki sonra ne yapıyorlar?
<laughs> Şey diyor ki askerlerin önünde beni reddedemez diyor. Askerlerinin geri kalanıyla birlikte bunu öldürmeye gönderiyor.
Evet, kadın adamları yani komutanıyla diyor ki sen bunu öldürmeye git.
Yani. Aynen.
Gidiyor komutanı öldürmeye.
Ya yine sahne sahne daldık da yani gerçekten konuşmaya değer bir dizi değilmiş yani. Yani sahneleri konuşmaya değer değil. Çok komik çünkü.
Peki oradan sonra ne yaptı?
Abi bu arada o albino adamla dövüştüğü sahnede kardeşleri de şehirden çıkıp geldi. Hala kuşatma devam ederken. Yani.
Gidiyoruz dediler. Niye? Top geldi çünkü.
Aynen.
Biz gidiyoruz dediler. Gittiler.
Aynen.
Peki nereye gittiğini biliyorlar mı? Demek ki biliyorlarmış.
Yani GPS takmışlar.
Hissediyorlar.
Herhalde GPS takmışlar kıçına yani.
Olabilir diye düşünüyorum. GPS'te bulmuş olabilirler.
Yani.
Peki kuşatma devam ederken Can Yaman bir de ne yaptı? Suya girip abdest aldı.
Abdest aldı kral. Neyse.
Namazını kıldı.
O düello sahnesinden sonra da bir de hani gizlenerek şehre geri dönüyor bu aslan parçaları da işte kalbinden sökmüş almış aslan pençesini de kafasını koparmıştı albinonun, bir daha şehre dönüyor.
Tekrar gidiyor şeye.
Zırh giyerek dönmüş bu sefer.
Şeye dönüyor, neydi o? Kamplarına dönüyor. Öldürdük mü öldürdük yapıyorlar işte.
Allah'ım ya Rabbim yani ne
E sonra bitiyor. Köylüler kazanıyor. Böyle
Aa, yok bu arada hala arkada birileri bir şey kesiyor.
birileri dövüşüyor ama bu <laughs> şey var.
<laughs> Karşısında.
<laughs> Kara Murat filmlerindeki gibi burçlarda <laughs> burçları aldık yapıyorlar.
Ha, aynen. Burçları aldık. Ha.
Ama ne oluyor?
Cadı çıkıyor. Prenses geliyor. Prenses işte onu da bilmiyoruz.
Peki o nereden çıktı?
Cadı da bir yerden çıkmış yani.
Ya prensesle konuşuyor. Bir plan bırakıp gidiyor.
Ha, aynen.
Prenses de kabul tamam diyor. Beni götürün yargılayın.
Ha.
Gidiyor. Nasıl çıktı?
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Yani işte Çapa şehremini.
Şehre gidiyorlar.
Yani <laughs> Torrento mu, Trentoman mı, Trento öyle bir şey.
Trento.
Toronto Raptors. Abi orada Prenses bak yine şehre mehre çok güzel, aşina, görüntü çok güzel falan.
Görüntü güzel. Oyunculuklar o kadar değil.
Oyunculuklar korkunç kötü. Yani hani Allah'ım yarabbim yani kızın aksanı Prenses Diana'nın aksanı sürekli bozuluyor.
Bozuluyor, düzeliyor, bozuluyor, düzeliyor.
Bir Amerikan aksanı konuşuyor, bir tiyatral İngiliz yani tiyatral İngilizce aksanıyla konuşuyor falan böyle. Ne yapıyorsun, ne yaptığınız da belli değil. Çektikleri sahnelerin Daddy diyor, babasına daddy diyor baba.
Bir de babasına sürekli dedi diyor.
Yani 1600'lerin sonundayız. Bir de bu arada dizi beni bir yerde göt etti. Hani Pachelbel'in işte Canon in D'yi çaldılar işte düğün sahnesinde mesela. Dedim ki ya yok lan denk gelmez herhalde. Reis o dönemde yaşıyormuş. Herhalde kendisi geldi çalmaya bu arada.
Dönemin popüler şarkıları.
Dönemin popüler <laughs> şarkılarından Canon in D'yi çalmak için düğüne Pachelbel'i getirmiş olmalılar. Yani başka türlü olmaz çünkü. Kim bilecek de çalacak onu.
Abi oradan sonrası her yerden 3. bölümden sonrası full gaza basmışlar saçmalıkta. Her türlü aklınıza gelebilecek her türlü saçmalık oluyor.
Of.
Bir bakıyorsun ya 4 kişi tam diyorlar kazandık. Ha diyor kız gitmiş. O zaman diyor ben onu kurtaracağım, planı biliyoruz diyor.
Aynen.
4 nolu 4 kişi koşuyorlar. Bir tane de o küçük bıdık kız ve 3 Türk.
Peşin. Bıdık kız. Bıdık kız niye sürekli her yerde onu da bilmiyoruz zaten bu arada.
Sonraki bölümde ne görüyoruz?
Hı.
Bütün köy Trento'ya girmiş.
Bütün köy gelmiş. Aynen.
İçerideler böyle sanki gölge oyunu falan yapıyorlar.
Karagöz Hacivat oyun oynatıyorlar.
Karagöz Hacivat yapıyorlar falan.
Ha.
Hani kız da şehrin ortasında
<laughs> Kazığa çakılı.
çarmıha gerili.
Çarmıha gerildi. Bu arada niye kazıkta yakmayacaklar mıydı bunu? Niye çarmıha geldiler oğlum?
Çarmıhta yakacak. Daha bilindik bir şey olsun.
Daha bilindik bir şey. Avrupa'ya satacağız oğlum bunu. Ne kazık mazık.
Ondan sonra neyse kız ortada duruyor. Milyon kere, milyar kere kızı kurtarabilirler.
Abi düğün sahnesinde kiliseyi bastılar.
Herkes içeride.
Herkes içeride. Günter falan kıza bakıyor. Alıp gitseniz oğlum kızı.
Ya bu mesela bir de diziyle ilgili yani bitirelim konuyu, hadi bitirelim konuyu.
Yani
Sonra ne diyeceğimi söyleyeceğim.
ya bu arada yine bölmek istiyorum. Şimdi arada o kadar yok etmişler ki biz zor anladık. En sonunda da muhtemelen bence tekrar çekimler orada var.
Of, hem de nasıl çekimler, tekrar çekimler.
Yani inanılmaz bir tekrar çekim var. Muhtemelen bu diziyi böyle ikinci sezonunu falan çekeriz diye düşünmüşler. Sonra abi hızlıca kapatın bunu demişler ve hızlıca kapatmışlar diziyi.
Hızlıca kapatılmış.
Evet.
Şey böyle sonunda ya bir plan yapıyorlar şehrin prensiyle bir şekilde nasıl anlaşıyorlar.
Yani. O da belli değil.
Kızla gidiyor konuşuyor, o da gidiyor Can Yaman konuşuyor, tamam diyor.
Oo.
İçeri yine kavga dövüş giriyorlar. Kilisenin içinde bir konuşma, gerçekler ortaya çıkıyormuş gibi oluyor.
Aynen. Of.
Sonra nedense hep birlikte dışarı çıkıyorlar.
Dışarı çıkıyorlar. Kapıya çıkıyorlar.
Bütün şehrin ortasında konuşuyorlar ve diyor ki siz diyor dövüşün diyor.
Ha.
Dövüşüyorlar.
Ama
Yapıyor. Onlar ölmüş de hepsi tekrar canlanmış.
Aynen.
Onlar geri geliyor.
Aynen.
Bunlar da şey bu arada yani hani ne olduğu belli olmayan vahşi tipler falan böyle adamlar.
Ne olduğu belli değil.
Yani böyle herkesi öldürecekmiş gibi yapıyorlar. Çünkü insanlar böyle tedirgin oluyor. Sonra ne oluyor? Kızı yakıyorlar. Kız ölüyor.
Yani Romulus vahşileri gibi çıkıyorlar. Roma döneminde vardı böyle şeyler de yani bu Holy Roma yani bunu yanlış yakalamışlar.
Bu da Roma ama o Roma değil. Arada bir 1500 sene falan var.
<laughs> 1500 sene falan var yani hakikaten. Kız yanlışlıkla yanıyor ya, sen dedin zaten ya bu kız ölür ya dedin yani.
Abi boşuna boşuna <laughs> orada durmadı 3 bölüm. Tam 2 bölüm orada durdu.
<laughs> Yemin ederim 36 saat falan orada durdu kız.
Abi bütün 2 bölüm boyunca kaza çakılıydı kız ya.
Ha. <laughs>
2 bölüm boyunca şöyle durdu.
Dedim kız zaten çarmıhta kendi kendine ölecek.
Hayır kız şehir meydanında duruyor.
<laughs>
Orada kapının şeyin kilisenin önünde kapının önünde mırıl mırıl konuşuyorlar.
Evet.
Orada birbirlerine konuşuyorlar şeyde.
Evet. Ay ay bir de yapma yapacağım.
Tamam.
<laughs> Ne diyorsun?
Neyse.
Ne duydun?
Neyse kız ölüyor. Can Yaman sinirleniyor, dönüyor işte tam böyle.
Of.
Ne olduğunu görmüyoruz. Sahne kesiliyor.
Ha.
Bir bakıyoruz köylülerle vedalaşıyor Can Yaman.
Evet. Kız gitmiş.
Kız öldü.
Köylülerle vedalaşma.
Gömüyorlar. Köylülerle vedalaşıyorlar.
Oraları falan net. Yani bu arada aynen çünkü hikayenin orijinalinde bu adam orada kalmış, yaşamış, evlenmiş, çoluk çocuğa falan karışmış yani.
Sonradan çekilmiş. Bir böyle kahramanlar diyorlar atını dört nala güneşe sürer falan bir şeyler diyor böyle tam.
Ha. Şey gibi bir
Red Kit mi lan bu?
yeni çekim Bihter vardı ya, kendini intihar etmeyip ben niye öleceğim ya deyip gitmişti ya.
<laughs> Yürüyordu. Ha, bu da ölmüyor işte gidiyor.
Bu da gidiyor. <laughs>
Gidiyor iki tane kardeşim dediği adam geri dönüyor.
Ha, aynen.
Ama kimle geri dönüyor? Marco'yu götürmüşler geri.
Marco bilmem ne di Vicenze.
Marco'yu esir olarak geri götürüyorlar.
Abi bunlar prens dedikleri adam buradan bir tanesi galip gelmeden buradan kimse çıkamaz demedi mi orada?
Bu şey olabilir mi?
Unutmuşlar orada herhalde.
Bu Blue TV'deki prens <laughs> olabilir.
Of, Fleetway'deki prens.
Her türlü yalanı söyle.
Ha, <laughs> her türlü sallıyor götünden.
Her türlü yalanı söyle.
<laughs> Vahşi kelebek.
Öyle de bitiyor. Ha, böyle de bitiyor bu arada.
Evet, böyle bitti.
Yani oğlum nerede diyor.
Ha.
O böyle gülümsüyor, bitiyor.
Evet. Hani hala bir ikinci sezona kapı aralamışlar sanki ama yani hiç sanmıyorum ya. <laughs> Korkunç kötü bir şey bu.
Evet, şimdi abi gerçekleri konuşalım.
Ah.
Bu dizide net bir şekilde Marco Di Vicenza yani Mete Hasan Balaban'a aşık
Mete. Dümdüz aşık hem de. Çünkü Diana'yla yatak odasında sohbet ederken sen onu seviyorsun değil mi falan, kalbinde benden çok o var diyor.
diyor.
Ve onun öncesinde de kimi ha
Birini güneşini kaybetmişti.
Mevlana güneşini kaybetmişti falan, böyle duygulanıyor, ağlayacak falan.
Yani ve duygusallar, ben diyor bazen onu özlüyorum falan diyor.
Aynen aynen.
Yani ben hani böyle dizide kardeş sevgisine bağlamaya çalışmışlar sonradan keserek sanırım ama yani anlarsanız baya baya buna da gönderme yapıyor dizi.
Aynen.
Baya baya gönderme yapıyor.
Hatta papaz çocukken buna taciz etmiş falan.
Evet, çocukken. Evet, oraya gönder. Mesela onu da kesiyor. Saldırı yapmışlar.
Oo.
Çocuğa saldırmış gibi gösteriyor ama aslında öyle değil.
Aynen.
Sırf saldırı değil yani.
Aynen.
Başka bir şey var orada. Onu da mesela kesmişler.
Aynen.
Kızına küfür ediyor mesela.
Hı.
Altyazı, Türkçe altyazıda küfür yok.
Evet, benim orospu kızım diyor mesela. Hop gitmiş altyazıda yok öyle bir şey. Aynen.
Altyazıda yok. Hani Türk izleyici için, Türkiye için bayağı bir toparlanmış bir dizi.
İlk üç bölümde o kadar anlaşılmıyor bu kadar hayvanlar gibi kırpıldığı da son 3 bölümde o yani.
Yani burada bir şeyler var. Yani bu biraz böyle hani cesur bir dizi yapmak istemişler Avrupa için.
Aynen. Aynen.
Ama Avrupa'ya satılmayacağı ortaya çıkınca, yani çok da satılmayacağı Türkiye işi oldu artık.
Hı hı. Aynen.
Bayağı bir kesilmiş gibi duruyor.
Bunu da satmasınlar zaten ya.
Yani
Biz kesilmemiş halinde satmasınlar. Çok kötü bir dizi bu.
bu arada buradan şunu söyleyelim. Biz bu çıkarımı yapıyoruz. Bu bir itham ya da bir şey değil.
Yani. Değil değil. Yok.
Yani bu bizim çıkarımımız. Gerçek değil. Gerçek olmama ihtimali de çok yüksek.
Çok yüksek. Bu bir yorumdur.
Bu bir yorum yani.
Hani yani üstünüze alınmanıza da gerek yok abi. Biz inceliyoruz, yorum yapıyoruz işte. Yani ne anlarsanız anlayın yani.
Ya biz dizide bir şeyler varmış da düzeltilmiş olduğunu düşündüğümüzü belirtmek için bunu konuştuk.
Aynen, aynen. Hani üstüne de daha diyebileceğim de bir şey yok yani. İzlediğim son 10 yılda falan açık ara izlediğim en kötü şey olabilir. Yani gerek katı, gerek oyunculukları, gerek parçık pinçik aksanları, gerek yönetmenin unutup geri hatırladığı o sahneler işte yani öyle anlaşılıyor.
Yani işte unutmuyor yani, unutmuyor.
Oho yani.
Kesilmiş, biçilmiş, eklenmiş. Bizim videoda da bayağı kesme biçme <laughs> olacak.
Aynen bizim videoda da olacak bayağı kesme biçme. Siz bakmayın. Siz oralara hakim olmayacaksınız görmediğiniz için.
Siz oralardaki gelişmeleri falan bilmiyorsunuz.
Gelişmelerin bilmediğiniz için neler neler konuşuldu arkada aslında. Neyse yani diziye puanım max 1,5 falan yani ya çok kötü.
Yani 1,5 demeyeceğim yine.
Yani.
Ben yine 4 vereceğim. Niye 4 veriyorum? Emek, işte çok fazla güzel set kurulmuş.
Ya ben o sete puanımı ilk partımızda verdim ya.
Ya benim genel puanım yine 4 olacak.
Vermiyorum artık.
Ama yani dediğim gibi bir bütünlük, kompozisyon yok dizide.
Yok kopuk saçma sapan uç.
Tamamen kopuk. Kitabı okumadım.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla kaynak materyaline de sadık kalmamış diye düşünüyorum. Ve bilmiyorum ama.
Yani okuyan biri varsa gelsin söylesin. İzlediğimiz şey buysa o eyvah eyvah yani.
Ya çünkü ben bir kısa bir özet bakmıştım diziyi izledikten sonra.
<laughs> Aynen. Aha.
Hani oradaki anlatılan hikaye bambaşka bir hikaye diye düşünüyorum.
Aynen. Evet, ekleyecek bir şeyimiz yok galiba.
Yani daha ne ekleyelim?
Daha ne ekleyelim hakikaten ya. Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. El Turco'nun olursa ikinci sezonu, onu da siz izlemek zorunda kalmayın diye biz izleyip sizin için yorumlarız muhtemelen. Çünkü bir kere başladık bu eziyete. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, diğer içeriklerimizi incelemeyi unutmayın. Yorumlarınızda da bize destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.